Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt, sayfa otuz dört. El Mektubul Hamisu vel İşrun. yirmi beşinci Mektubu Şerif. Ursile ilel Hace Cihan. Hace Cihan'a yazılmış, gönderilmiştir. Fit tahlili teşvik hakkındadır. Ala mutabaati seyyidil murselin. Gönderilmişlerin efendisine, Efendimiz'e tabi olmak, onu izlemek, onun izinden gitmek ve mutabaatil hulefâir raşidin ve raşid, rüşta ermiş, rüşt sahibi halifeleri izlemek, onlara tabi olmak, ittiba etmek. Buna teşvik hakkındadır. Aleyhi, Efendimizin üzerine olsun ve aleyhim, Hulefâ-i Raşidin üzerine olsun. Minas salavati, salatlardan ekmeluha en kamili ve minet teslimati selamlardan etemmuha en tamamı üzerine olsun. <clears throat> Şimdi e, malum olduğu üzere Kur'an-ı Kerim bizim kitabımız, Allahu Teala'nın kelamı. E, bir ayette buyruluyor. Estağfirullah. İttebi'u mâ unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden indirilene uyun buyruluyor. Rabbimizden indirilen en meşhur manasıyla Kur'an-ı Kerim'dir. Lakin burada karşımıza şu çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'e nasıl uyacağız? Ne zaman Kur'an-ı Kerim'e uymuş oluruz? Kur'an-ı Kerim'e uyuyor muyuz? Uyan mıyız? Değil miyiz? Bunun teyidini Cenab-ı Hak'tan alamayız. Ya Rab ben Kur'an'a uymuş muyum diye sorsak ne he buyurur ne yok buyurur.
E biz desek ki ben Kur'an'a uydum, bunun da bir kıymeti harbiyesi yoktur. Uymadık desek, şu uymuyor desek, onun da kıymeti harbiyesi yoktur. Peki, çünkü Kur'an-ı Kerim böyle mücessem, efendim bir kitap değildir. Kitaptır. Yani canlı değildir. Onun için Allahu Teala kitabını Resulüne indiriyor. Bizlere kulum işte benim kitabım bu. Alın, anlayın, anladığınıza göre yaşayın buyurmuyor. Kur'an-ı Kerim'i bütün alemlere indirdiği kitabı rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem indiriyor ve buyuruyor ki ve enzelna ileykumuz zikra ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Zikri yani Kur'an-ı Kerim'i sana indirdik. Bütün alemlere gönderdiğimiz kitabı sana indirdik ki insanlara indirileni sen açıklayasın. Bunun açıklamaya, tebyine, tatbike, talime ihtiyacı var. Bu hiç kimseye bırakılmıyor. Yani kimsenin kendi yorumu, kendi anlayışı kabul değildir. İlla Kur'an-ı Kerim'i beyan edici olarak yalnız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir de onun beyanlarını takip edenler, yani ondan sonra şimdi bu bakımdan yani Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'e uymuş olmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uyulmak bize emrediliyor. Fakat yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, tam manasıyla anlaşılabilmesi, tanınabilmesi, geniş kitlelerin Efendimiz'e uyabilmesi, Efendimiz'den sonra gelen Müslümanların hele bir, bir iki kuşağın Resulullah Efendimiz'e uyabilmiş olması için ne oluyor? Hulefâ-i Râşidîn, hususa Hulefâ-i Râşidîn. Yani işte bu dört tane halife Rıdvanlı aleyhi mecmaîn, onlara uymak emrediliyor.
Alel umum, alel husus Hulefâ-i Raşidin, alel umum bütün sahabe-i kiram, onlara uyul, uyulması emrediliyor ki, yani Kur'an-ı Kerim'i e, anlamak ve yaşamak hususunda en isabetli olanı yapmış olmak, Kur'an'ı doğru anlamak ve doğru yaşamış olmak için Resulullah Efendimiz'e, Resulullah Efendimiz'i de anlamak için hususa Hulefâ-i Raşidin Efendilerimize, umuma bütün sahabeye e, ittiba emrediliyor. Ashabi ken-nucum. Benim sahabelerim yıldızlar gibidir. Febi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Hangisine uysanız hidayeti bulursunuz buyurularak alel umum bütün sahabeye uymamız bizlere emir buyuruldu. E, sahabe-i kiram da göçtü dünyadan. Ondan, onlar da yani Efendimiz'den e, yüz sene sonra yeryüzünde sahabe-i kiram efendilerimizden kimse kalmadı. Bu sefer ne oldu? Efendim, Efendi babamız Kaddesallahu sirrehu'nun e, naklettiği, onun ondan Efendi, Efendi Hazretlerimizin duyduğu ve bize aktardığı söz devreye girdi. Nedir o? Men kallede alimen lakiyallâhe teâlâ salimen. Kim bir alimi taklit ederse, taklit demek yani onu birebir izlemek demek. Ona uymak demek. Tabi bu alim olacak yani, ala vezni zalim olmayacak. Resul, şey, Efendi babam ne bu? Alimi taklit ederse. Bir adam e, alim gibi görünüyor ama zalim vezninde. O değil. O kastedilmiyor. Alim olacak. Yani ona alim denecek. Lafın gelişi alim denmesi değil. Söz gelişi alim değil. Özde alim olacak, sözde değil. Ona tabi olan Mevla'ya kavuşur. İşte dolayısıyla sahabe-i kiram efendilerimizin dünyadan bir bir göçtükten sonra İslam coğrafyası da genişledi, İslam toplumu da genişledi. Efendim, sahabe de kalmadı. Bu sefer Allahu Teala'nın sevk ve şeyiyle, takdiriyle ne oldu? Hemen mezhepler ortaya çıktı. İmam-ı Azam diye bir kulunu gönderdi Cenab-ı Hak. Ondan sonra İmam Malik'i gönderdi. Ondan sonra İmam Şafii'yi gönderdi. Ondan sonra İmam Ahmed İbn Hanbel ve başka da müçtehitler var.
Bunlar ne yaptılar? Sahabe-i kiramı tek tek efendim ele aldılar. Onu şey yap, tahlil ettiler ve önümüze mezhep dediğimiz, yani Kur'an ve sünneti doğru anlamanın yolunu koydular. Bu dört tane işte yaşanan mezhep olarak. Şimdi aynı zamanda aynı şekilde burada müçtehitler bu işi getirdiler, mezhep sahipleri. Bir de efendim tasavvuf ve tarikat sahipleri olarak mürşitler olmuş oldu. Yani e, bizim iş sağlam bir kazığa bağlanmış oldu. Yani böyle meçhule, karanlığa e, biz kalmadık yani. Her şeyimiz ayan, beyan. Her şeyimiz ayan. Şimdi bugün Hanefi olanlar Hanefi fıkhını takip etti mi tamamdır. Bir mesuliyet varsa o fıkhı koyanlar, fetvayı verenlere var. Size yok, bize yok yani. Onları tam taklit ettiğimiz zaman sorumluluk onlara biniyor. Onlar da bu ümmet dalalet üzerinde birleşmez buyuruluyor. Onlar da yani bozuk fikirli olsalardı bu mezhepler, bu hak mezhepler bin beş yüz seneden beri yaşamazdı. Burada efendime söyleyeyim, bir taraftan mezhepler yaşayacak, yaşıyor, bir taraftan da tarikatlar, yani bir taraftan müçtehitler, bir taraftan mürşitler. Bunların devamıyla ümmet her daim emniyettedir. İşte burada biraz okuyayım, bir vakti de şey etmeyeyim, çok geçirmeyelim. Sellemallahu Teala kalbekum. İmam-ı Rabbani'nin adetidir biliyorsunuz. Mektuplarına ekseriyetle dualarla başlar. Burada yine bu durum var. Allahu Teala kalbinizi selamete erdirsin. Bu, bu dua neye dayanıyor? Şuna, estağfirullah. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Yani hiç kimse hiçbir şeyin, ilmin, malın, şunun bunun faydasını görmeyecek. Ancak Allahu Teala'ya kalbi selim getiren, Allahu Teala'ya kalbi selimle gelen, ilmi varsa ilminin, malı varsa malının, başka nimetlerin faydasını görecek. Yani e, bütün nimetler adeta sıfır gibi kabul edilirse, kalbi selim o sıfırların önündeki bir gibi görülmeli. O bir olmadığı zaman sıfırların sayısının önemi de yok.
Demek ki bütün ilim, amel, hizmet, faaliyet hepsi bunların değer ifade etmesi kalbi selime bağlandı. Onun için İmam Rabbani Allah size kalbi selim versin buyuruyor. Başka ve şeraha sudurekum, Allah-u Teala kalplerinizi, gönüllerinizi açsın. Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler vardır. Bir tanesinin bir, bir kısmını söyleyeyim. Allah-u Teala buyuruyor ki Estağfirullah. Femen yuridillahu en yehdiyehu. Allahu Teala femen her kimi yurid murad eder Allahu Allahu Teala en yehdiyehu. Onu hidayet etmek murad ederse ne yapar Allahu Teala? Bir kuluna hidayet diledi Allahu Teala. Ne yapar ona? İlim verir. Ya sapıtan o kadar ilim sahipleri var ki. Yani adam kitapları yutmuş. Ama sapıtmış, o kadar tarihte var, günümüzde de var. Kimin hidayetini Allahu Teala dilerse ne yapar ona? Yeşrah sadrahu lil İslam. Onun gönlünü Allah Teala İslam'a, İslam'ın bütün ahkamına açar. Onun gönlünde İslam'ın hiçbir hükmü için bir darlık, bir zorluk olmaz. Çok büyük bir şeydir. Buradan ne anlaşılıyor? Hem kalbi selimi kazanmaya çalışacağız, hem de şerh-i sadrı, yani gönlün genişlemesi. Şimdi bugün e, yani herhangi bir tanemiz, yani idmanı olmayan birimiz şuradan biraz koşsun, yarım saat oturup dinlenmesi lazım gelir belki. Ama bakıyorsunuz ki bir e, yani koşucu, adam saatlerce koşuyor, yorulmuyor. Nedendir? Çünkü adam koşa koşa bütün yani organ diyorsunuz, azalarını açmış yani, damarları açılmış. Onda böyle koşmaktan falan bir yorulma yok. Şimdi insan çalışa çalışa kalbini İslam'a açmalı. Burada Allah-u Teala yapacak ama Efendi Hazretlerimizden kırk beş sene önce köyünde, Miço köyü, oradaki e, köy medresesi vardı, böyle bir eski bina. Orada buyurmuştu ki Allahu Teala'nın iradesi kulun iradesine bağlıdır desek, yani kulun işlerinde, işte bu hidayetlerde, dalaletlerde, hayırlarda, hizmetlerde falan. Allahu Teala'nın e, şeyi, e, iradesi kulun iradesine bağlıdır desek yanlış olmaz.
Ancak büyükler demediği için biz demiyoruz bunu buyurdu. Bak burada kalbin genişlemesi ama kul vesile olacak, Allah-u Teala kalbi genişletecek. Onun için orası da bu dua da onu ifade ediyor. Ve zekkâ enfuseküm, Allah nefislerinizi tezkiye etsin. Çünkü kad efleha men zekkâhâ buyuruyor. Evet. Ve elâne cildeküm, Allah cildinizi yumuşatsın buyuruyor. Böyle bir dua. Bu neye dayanıyor? Estaizu billah. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami. Yine aynı şerh-i sadr. Fevu alâ nurin feveylün lil kâsiyeti kulûbuhum min zikrillah. Ellezîne telînu culûduhum ve kulûbuhum li zikrillah. Yani onların ciltleri zikrullah için yumuşar. İşte or, orayı iyi anlamaya çalışıp ciltlerimizi yumuşatmamız lazım. Küllü zâlike, bütün bunlar bel cemî'u kemâlâtir ruhi ve sırrı vel hafi vel ahfa. Bütün bunlar ki yani beden letaifleri ve de ruhun letaifleri ki insan zaten bu on letaiften mürekkeptir. Bütün bunlar menutun bağlıdır. Bir insanın cüzlerinin kemale ermesi demek, o insanın bütün olarak kamil olması demek oluyor değil mi? Cüzler kamil olunca kül kamil oluyor. İşte bu cüzlerin bizim işte sayıldığı üzere, burada sayıldığı üzere bu letaiflerin bir bir tek tek her birinin kemalatı, yani pişmesi, olgunlaşması, gelişmesi menutun bağlıdır. Bi mutabaati seyyidil murselin aleyhi ve ala alihi mines salavat efdaluha ve minet teslimat ekmeluha. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi izlemeye bağlıdır. Efendimiz mükemmel insandır. E bir insan mükemmel olmak istiyorsa, böyle ben mükemmelim demekle olmuyor ki, bunun ispatı yok, tespiti yok, sağlaması yok. Ben mükemmelim diyorum. Nereden belli? Yani rüyada öyle gördüm, bana manada böyle dediler. Uşaklar, rüyalar, manalar edille-i şeriyeden değildir. Hatta bazısı hayal olur, sen onu hakikat zannedersin. Yani çok insanları kaydırmıştır bu gördükleri veya gördüm zannettikleri. Peki. Bunlar onu Efendimiz'e e, bağlı, tabi olmaya bağlı. فَعَلَيْكُمْ بِمُتَابَعَتِهِ ve mütabaati hulefâihir raşidin. O halde siz Efendimiz'e ve onun raşid halifelerine ve de ashabına, tabi devamında tabi olmaya yapışın.
El-hadin, onlar ki hidayete ermiş, el-mehdiyin, hidayete erdiren, min ba'dihi, e, kendisinden sonra. Fe innehum zira hususa hulefâ-i raşidin. Umumen bütün sahabe-i kiram rıdvanullahi mecmaîn, onlar nedir? Nucumun nucumul e, hidayeti. Hidayet yıldızlarıdır ve şumusul velayeti ve velayet güneşleridir ki Risale-i Kutsiye'de de bu beyan ediliyor baş tarafında. Femen şurrife bi mutabaatihim, kim bunlara mutabaatle şerefyab olursa fakat fâze fevzen azîmâ, o en büyük kurtuluşla kurtulmuş, kazanılacak en büyük şeyi kazanmış. Ve men cubile alâ muhalefetihim fakat zalle zalâlen ba'îdâ. Kim de onlara muhalefet üzere dikilirse, böyle dağ gibi muhalefete kalkarsa, o da çok uzak bir sapıtmayla sapıtmış olur. Allahu Teala bizleri büyüklerimizin yolundan ayırmasın. Risale-i Kutsiye'den de şeyden bu en başında üçüncü, dördüncü sayfa, üçüncü sayfanın sonu buyuruyor Büyük Şeyh Efendi. Bu zatlardır Resul'ün sırrı yarı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sır arkadaş, sırdaşları sahabe-i kiram efendilerimizdir. Ebu Bekir hususa yar-ı gari. Bahusus Ebu Bekir Sıddık Efendimizin ee, hem de mağara arkadaştır. Ömer, Osman, Ali ki çağrı yarı. Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz ki bunlar üç dost. Bu zatlar bahri rahmet kenzi bari, rahmet deryasıdır. Allahu Teala'nın hazinesidir. Hatalardan geçip Hakk'a gidelim. Hatalardan geçelim. Sahabe-i kiram Efendimiz'e karşı cemali va kemale seyredelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.